Sesi duymak yeterli ya. Hani şu ses. Buradaki en ucuz motoru sordum hangisi? <laughs> Rüyanı yaşıyorsun. Gel bir de esas en pahalı olan babayı göstereyim size. Yapma bunu, yapma bana.
Bir de gitseydi düşünemiyorum yani. Rüzgarı hissettim ya.
Bak ayak bütün tatlışlara gelsin.
50 milyon takipçi pembiş.
Sadece kıyafet üstüne ayrı bir kat. Misal şöyle bir kaskın fiyatına bakıyoruz.
Texas.
Yeleğin güzelliğini. Bunu giydiğini hissediyorum. <laughs> Anca hissederiz zaten. Hemen fiyatına bakıyorum arkadaşın. Niye bak ya?
Motoru alınca buradan birkaç takım kıyafet de alman şart yani.
Tabii şart ya. Beni benden alan. Yani acayip bir yere geldik. Nereye geldik tatlım?
Ve Harley Davidson.
Ya kontrolden çıktığımız bir yerdeyiz. Ve Charles bize buraları anlatacak, gösterecek. Let's go! Ya hiç kesmeden alayını göstereceğim, net söylüyorum. Şu an üstünde bulunan Harley Davidson Cumhuriyeti'ni gezdireceğim size. Hi. Derin, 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 derin nefes almak istiyorum. Şöyle çok hızlı bir tur önce, ondan sonra daha detaylarını. Çipil çipil ya, çipil çipil, daha ötesi yok. Daha heybetliler orada. Yapma, yapma, bunu yapma bana. Bunu bana yapma. Yapma. İşte bu ya, işte bu. Mekanın sahibi geldi. Açılın. Açılın, mekanın sahibi geldi. Pa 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 pa. <laughs> Tatlım anlatsana nasıl bir duygu şuna binmek?
Bir de gitseydi düşünemiyorum yani.
Değil mi? Ama
Rüzgarı hissettim ya bildim. Bir de o şeyi pata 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 pata.
<laughs> fotoğraf. Şunun üzerinde olduğunuzu hissedin. Ha? Oo. Oo. Çok özel bir şey geliyor. Baba. Ver coşkuyu. Yes. İşte bu.
Böyle bir kafa yok. Böyle bir <laughs> Tatlım.
Ne haber? Böyle işte biz her gün böyle.
Vallahi ben <laughs> Amerika'da hep böyle mi?
Hep böyle. Biz burada Türkler hep böyle, siz ne diyor? <laughs>
Hep bu kafa, hep bu kafa. Tatlım sen nereye geldin? Nereye geldin? Hep Houston'da böyle misiniz?
Biz hep Houston'da böyle. Harley Davidson.
Falan takılıyoruz diyorsun yani. Oh yeah. Bir baba daha burada var. Otursana canım kollarımla. Grenajdan bizi görecek miyiz ya? Of. Sonra ben geliyorum diyor ya alet. How much? How much? <laughs> How much? <laughs> Ver.
I don't know.
How much?
30.
30. Oh, 30 ya. Diyor.
Tör tör.
<laughs> Neyse pazar sünneti de yerine getirdik. Yapacak bir şey yok artık.
Yok, para yok.
Let's go.
Aa, Türkiye'de olsa bunların parası yok, almayacaklar diye ilgilenmezlerdi muhtemelen.
İlgilenmezler. Aynen öyle.
Ama bunlar ilgileniyorlar.
Üf.
Çekiyor mu şu an?
Evet, kayıtta şu anda.
Çekiyor.
Evet. Oh yes.
Ay dur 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 dur.
Oy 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 oy.
De.
Of sen şuraya bak. Ya şu renk nedir? Şu renk nedir?
Sakin. Yavaş.
Ya nasıl bir kafadır? Ayaklığa bak. Ayaklığın detayı çek. Ayaklığı çek.
O ne ya?
Ayaklık işte hani kartal ayağı falan hani. Bak ayak uzatma yerleri hani oturdun ayağı koyuyorsun.
Oynama hayatım. Nasıl bir yer? Sen çırak olarak başla bari burada canım.
Tabii canım ben böyle toz alayım, yağ sileyim falan böyle.
Oo.
Yok artık.
Yok artık. <laughs> Cennet ön gösterim bu herhalde.
Kaldım.
<laughs> Tövbe estağfurullah yani. Ya şu nasıl bir kafadır? Pembişe bakar mısın? Şuradaki pembeye.
Dur ona özel gösteriyorum.
Onu evet ya. Tüm tatlışlara gelsin.
50 milyon takipçi pembiş. Tatlış bayanlar için.
Öyle bir kafa var mı?
Bunlar acaba hacizli olanlar falan mı? <laughs> Ay sarı olan da çok iyiymiş. Kırmızı olan, oraya gideceğim.
Oo.
Eleman lazım mı diye sorsana.
Abi evet. Çay götürür getiririm.
Baksana şuna bak.
Daha bunlar
Bu önü niye bunun bu kadar uzun ki?
şey diye muhtemelen burada benzin deposu var, söküp tamirde muhtemelen servisteki arkadaşlar bunlar.
Ha.
Evet, tatlım burada servis kaydı tutmaya başladı. Servise kim geldi, kim gitti. Ya egzozlara bak. Öyle bir şey.
Ha, mağazaya geçtik. Okey.
Yeah.
Süper.
Ya burası sadece kıyafet üstüne ayrı bir kat. Oh, 3 gün burayı gezebilirim ya. Buradan Özgür kardeşime iki kafa bir dünya. Moruk, bunu sana layık gördüm. Sana yakıştırdım. Sanki aldım diyorum. Bunu giydiğini hisset diyorum. <laughs> Anca hissederiz zaten. Hemen fiyatına bakıyorum arkadaşın. Ve 65 dolar.
65 lira olsak hiç düşünmezdik ama 65 dolar olduğu için.
Yani aynen öyle. Oo, çok fena ya. Çok fena. Çok.
Şapka ne kadarmış?
Şapka ne kadar?
<laughs>
30. Şapkalar 30 dolar. Şunu göster. Şu arkadaş araçların arka çeki topuzuna konulan bir amblem. Bu arkadaş da 60 dolar civarı bir bantta. Stickerlar var orijinal. Yo, bu şey normal kokularımız var. Plakalık, özel plakalık çok güzel.
Kıyafetlerde de Harley Davidson logoları var yani hani.
Tabii canım, şunun güzelliğe bak ya.
Motoru alınca buradan birkaç takım kıyafette alman şart yani.
Tabii şart yani aynen.
Ne kadarmış mesela?
200 dolarlık bir ceket. Ama iç içe geçilen cinsi bir şey. Bayağı tatminkar.
Yani işte dolarla kazanıyor olsan hiçbir şey değil yani.
Tabii aynen öyle.
Ha, böyle bandanalar var bak.
Evet, buradan bandana isteyen olursa alabiliriz. Böyle ufak istediğiniz şeyler olursa.
Veya boxer çekilişi yapıyoruz. Evet.
Harley'de.
Harley boxer'ları.
Onun yerine bandana daha mantıklı.
Tabii. Yani çok iyiymiş ya.
Tabii canım, Harley'ci için çok orijinal bir şey yani.
Evet.
Ay, gözlüklere bak.
Vay, gözlükler çok iyi.
Oha.
Kaskların güzelliği. Misal şöyle bir kaskın fiyatına bakıyoruz. Gördüğünüz kask sadece 200 dolar. Şöyle kasklardan biraz bahsedelim. Fiyatını gösteriyorum. 230 dolar.
55 dolar Harley Davidson deri eldiven.
Beni benden alan ve bu da 65 dolar. Montlar gerçekten efsane ötesi. Yeleğin güzelliğini. Ve bu arkadaş 250 dolar. İçerisi nasıldı?
Gerçek dışıydı galiba ya. Pırıl pırıl yani, çok anladığım bir konu olmamasına rağmen.
Sesi duymak yeterli ya. Hani şu ses. Baba sen ne yapıyorsun ya? Ya burada bunların hepsi aynı model galiba anladığım kadarıyla. Kiloyla satıyorlar burada Harley Davidson'ı. Buradaki en ucuz motoru sordum hangisi? En ucuz motor bu arkadaşmış. Bu da 8000 dolar civarı. Yani 8000 dolara böyle bir şey alabiliyorsun. Harley rüyanı yaşıyorsun. Gel bir de esas en pahalı olan babayı göstereyim size. Bu baba da 35.000 dolar. İstanbul şartlarında ev parası ama buraya göre harbiden bir para değil. Şu ekranı bir göster ya sadece, hani ekranın Öf. Kadar. Tatlım alayım mı sana? Alayım mı? <laughs> Bunu mu alayım, bunu mu alayım? Bu renkli olanı mı? Tabii sevgilim bir de beni de düşündüğü için.
İçerideki turuncu istiyorum ben.
Hangisini?
İçerideki turuncu.
İçerideki turuncu. Tamam. Onu da alabilirim. Tamam. Dostum bizim de burada. Çok sağ ol. Valla. Ha bir de burada bu kafalar. Turuncu yerine bunu alayım. Bu da olur değil mi? Vay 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 vay. İçeriden gelene bak. İçeriden gelene bak. Tabii gelemiyor bile. Hı hı. Bam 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 bam. Yeah. <laughs> Baba burada herkes şov üstüne kuruluyor. Herkes <laughs> şovunu yapıyor, öyle devam ediyor. <laughs>
Böyle işte bir Harley Davidson günün daha sonuna geldiğimize göre
Evimize <laughs> dönüp paşa paşa oturup.
zaten onlara bakmak da güzel, görmek de güzel.
Ya
Sahip olmak şart değil, değil mi?
kesinlikle kesinlikle şu an bir Harley mağazasını gezmek gerçekten çok keyifli ve adamlara masum masum gittik, dedik ki biz Türkiye'den geldik. Bir haftadır buradayız. 2 ay daha burada kalacağız. Gezebilir miyiz mağazayı? Adamlar bayağı gezdirdi. Yani hani Türkiye'de bunlar bir şey almaz zaten diye yollarlardı belki bizi ama burada gerçekten çok iyi ilgilendiler. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Bay bay. Tamam yeter de.
Bir de bu arada bu kadar geziyoruz, tozuyoruz. Hayrına <laughs> şu abone olma işini de bir çözelim de.
Ben YouTuber falan olmayacağım ama siz gene abone olun yani.
Tabii sevgilim YouTuber olmayacak ama Harley'ci olur. Ama YouTuber olmaz sevgilimden.
Aynen öyle.
Aynen, Harley'e çok iyi oturdun ama güzel oldu.
Tabii tabii güzel oturdum.
Neyse.
<laughs>
<laughs> Neyse görüşürüz.